Ali'cim, biz dışarıdan geldik ya anneciğim. Bize ne yapacaksın? Ellerimi yıkadım. Şimdi hani koronavirüsü var ya annem, salgın. Bu salgından korunmak için ne yapmamız gerekiyor oğlum? Ellerimizi yıkayıp sonra da kolonya dökmemiz gerekiyor. Hadi sen de bana kolonya döker misin? Hadi anneciğim. Dök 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 dök. Sağlığımız için yapıyoruz değil mi biz oğlum bunları? Babayla anne dışarıdan geldi. Ellerini yıkadı. Şimdi Ali Sami de bize kolonya verdi. Ellerimizi de hijyenliyoruz. Teşekkür ederim Ali. Arkadaşlarımıza da bu konuda dikkatli olmaları için söylemeliyiz değil mi anneciğim?
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Ne dökmeleri lazım oğlum?
Aç oğlum. Bu tarafa çevir.
Aç hadi. Ne döksünler?
Heh, çevir.
Kolonya döksünler değil mi annem?
Evet.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Aferin sana.
Yap yap. Biraz daha döker misin?
Aferin.
Azıcık daha. Heh, azıcık daha dök.
Aferin. Aferin sana.
Oh, tamamdır.
Evet, dikkat edeceğiz değil mi annem sağlığımıza?
Teşekkür ederim.
Hadi arkadaşlarımıza el salla bakalım. El salla, el salla anneme. Bye bye.